Hoş geldiniz. Gene idman atacağız beraber. Bugün omuz atacağız. Omuzda çekeyim. Siz de görün istedim. Gerçi salonların açılmasına az kaldı ama gene evde yapanlarımız olacaktır illaki. Bugün dediğim gibi omuz atacağız. Pres egzersizlerim omuzda az. Pres için fazla ağırlık gerekiyor en azından benim için. Elimde de fazla ağırlık olmadığı için presi az tutuyorum. Onun dışında ne söyleyebilirim? Düşünmekteyim. Neyse zaten izlerken görürsünüz. Başlayalım. Evet. Isınmayı unutmayın sakın. En azından ya tabii bunun bahanesi olmaz ama omuz bölgenizi illaki ısıtın. Her idman için geçerli. Bacak ağrısı olabilir. Hafif daha direnç sağlaması için bantlarla yapıyorum. Saymanıza gerek yok, hissedeceksiniz zaten. Tabii 3-5 yapın demiyorum ama ısındığınızı hissedin. İnsanlar geçiyor. Utangaç insanım, ben konuşamam. Ve hızlandırabilirsiniz isterseniz. Size kalmış. Geçebilirsiniz yani. Bence en önemli kısımlardan biri burası. En azından ısınırken ağırlıksız boş elinizle pres yapmayı unutmayın. Çatırdamaları duyacaksınız zaten. Eklemlerden gelen, kaslardan çıkan sesleri.
Onların biraz giderilmesini sağlayın. Ben devam edeyim. Siz burayı izlerken sıkılırsınız. Yani bu üç hareketi illaki yapın bence. Evet. İdmana geçeceğiz birazdan. Orada tekrar kavuşuruz. Bu arada garip duruyorum. Farkındayım ama içimde korsan var. O yüzden garip bir görünüşe sahibim. Yaz geliyor, hazırlanmamız gerek. Evet, ilk hareketimiz. Ben lateralle başlıyorum. Bazı hocalarımız laterali sona ekler. Ben ilk kısmı eklemeyi de seviyorum. Neden derseniz 3 parçaya da aktifliği çok fazla. O yüzden en başta da çok güzel gidiyor. İdmanın en başında. 5 6 90 dereceye kadar açın. Bir dakika. 11 12 12 tekrar yapıyorum. Büyüme işine bıraktım yaz geldiği için. Ufaktan yaz hazırlığa geçtim. Tekrarları bir üst kademeye taşıdık. Siz de yapabilirsiniz isterseniz. Şöyle yapalım. 7 8 9 10 11, son tekrar 12. Evet. Laterali yaparken acele etmemenizi öneriyorum. Ben videodayken biraz acele etmiş olabilirim. Ama canınız yansın. Yani acıyan candan korkmayın. Canımız yandıkça zaten gelişiyoruz. Olayımız bu. Yavaş indirmeye bakın. Kaldırması okey de indirmesi daha zor olur. Yavaş indirin bana kalırsa. Kaç set yapın size kalmış. Seviyenizde kalmış. Ben kaç set yapıyorum derseniz söylemem. Pislik yaparım.
Tek kol yapıyorum. Neden dersiniz? Neden diye sorarsanız. Ama aynı kelimeyi kullandım ya. Daha iyi hissediyorum böyle. Neyse. Diğer harekette görüşürüz. Ben bunu bitirip geleceğim. Evet. Diğer hareketimiz süper set aslında. Setten çıktım da yoruldum. Bu sefer beraber yapıyoruz. Hafiften öne eğildik. Arka omuz. Üçüncü parça için yani kısaca. Solda daha güzel parlıyor. Neyse. Tüpler aşağıda. Siz anlıyorsunuz zaten. Açıyı düzeltmeye üşendim şu an. Neyse beraber yapalım. Açtık kolları. Şöyle göstereyim. Eğik bir şekilde açıyorsunuz. Biraz daha geri git. Açışı bitirdikten sonra ağırlıklarınızı hemen pres şekline alın. Çok kısa pumplar yapıyorsunuz. Hızlı şekilde. Ben 20 tekrar atıyorum. Of. Yoruyor insan. İnşallah düzgün görebilmişsinizdir. Hatta bir tekrarını yapayım bunu. Dediğim gibi ön değil, orta değil. En azından odak noktası orta değil. Arka kısım için yapıyoruz. Süper set olarak yapıyoruz. Pump'ın olayı da kısa pump yaptığımız için mecburen devreye giriyor. Normalde zor devreye giren kasımız. Tekrar uzaktan göstereyim açışımızı. Bir dakika. Eğik pozisyonda duruyorsunuz. Şu pozisyon aklınızda olsun. Bak, açarken görüyorsunuz zaten aktifliğini.
Ağırlıklar ellerde. İlk pozisyona geldiniz. Açtınız. Kapadınız. Dirseklerinizi fazla bükmeyin. Odak noktası arka kola kaymasın. Onun dışında uyaracak ne var? Pump'ta fazla ağırlık tercih etmeyin. Bir de çok fazla aşağı indirmeyin. Bir git sinek. Bu kadar. Bu hareketi de bitirdik. Üçüncüde görüşmek üzere. Evet. Geldik sona. Burada da bir süper set gideceğiz. Ah. Daha demin süper sete drop set demiş olabilirim. Herhalde oksijen beynime gitmedi. Neyse. İlk olarak tekli front atacağız. Öne aç diyelim. Ama Türk'üz, yabancı dili kullanıyoruz ya. Neyse. Öne aç. Tek kol. Hafif dirsek büktünüz. 90 derecenin hafif üstüne kaldırıp indiriyoruz. 10 tekrar yavaş yapmaya çalışın. Sonra lastikler ya da direnç bandınız da olabilir. Direnç bandıyla da yapabilirsiniz. Üstüne bastım. Simetrik açı. Hafif çekişler yapıyoruz. 12. tekrar. Biraz yukarıda bekliyoruz. Çok yavaş indirdik. Evet. Üçüncü hareketimiz bu. Aslında toplam 5 hareket oluyor. Fark ettiğiniz gibi. Oh, yeterince doyuruyor. Şimdi aranızdan veya izleyen varsa bilgili sanan kişilerden, kendini bilgili sanan kişilerden diyen olacaktır.
O kadar büyük adamsın, bunlar seni doyurur mu? Ya da yeter mi gibisinden. 3 hareketle omuz bitiriyor vesairesinden. Zaten küçük bölge. Abi hoş geldin. Eyvallah. Burada burada. Yani küçük bölge olduğu için doyuyor. Bokunu çıkarmaya gerek yok. Alternatif hareket çok ama yapmaya gerek yok.
Böyle kaç set yapmam lazım? Kaç defa yapmam, kaç set yapmam lazım?
Anlamadım abi.
Kaç set yapmam lazım böyle? Şu bölgesinde kaç set yapmam lazım?
Kaç set yapman lazım? Oh, senin kuvvetine bağlı olacak. Senin kasının direncine bağlı da.
Yani bu zorladığın zaman bir yani yorulduğun bırakmam mı? Zorlayıcı mı yani?
Zaten vücut sana diyecek bırak artık beni diye. Hani o kendi kendine diyecek de fazla abartma.
Ha. Ha, fazla abartma. Ben çok abartıyorum bazen. Yani çok zorluyorum.
Mesela harekete göre set sayıların değişir. Kaç hareket yaptığına göre.
Ben çocuklarımı böyle yaptıysam şey.
Evet. Poz verelim mi? Neyse. Omuz idmanımız bitti. Son hareketleri gördünüz. Orada bir konuşma geçti. O yüzden bitişi orada yapmadım. Zamanını mı buldunuz krallar? Duyuyorsunuz beni inşallah. O hareketler size ve bana yetecektir. Pilim bitiyor. Şimdi değil. Ha. Toplam 5 hareket. 2 hareket süper set. 2 egzersiz süper set. Bunlar yetecektir. Abartmayın fazla. Abartmamalısınız fazla. Emerik ipi verdim. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Yani omuz idmanımız bu kadar. Yetiyor. Ağrısı, sızısı oluyor. Hissedeceksiniz zaten başlayınca.
Onun dışında söylenecek pek bir şey yok herhalde. Poz veriyorum çaktırmadan. Evet, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Salonlar açılana kadar evde kalın. Evde spor yapın.